بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet, şimdi az önce tağut nedir diye soruldu. Değerli arkadaşlar, tağut Allah'ın bu kitabı göndermesinin sebebidir. Tağut Allah Azze ve Celle'nin bütün peygamberleri gönderme sebebidir. Tağut Allah'ın bizleri imtihan etme sebebidir. Tağut asılların asılıdır. Tağut bizim bilerek ve kasti olarak bilmemizi istemedikleri bir ilim çeşididir. Allah bize Kur'an'ında Nahl suresi 36. ayette وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةً رَسُولًا اَنْ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ diyor. Biz bütün ümmetlere bir peygamber gönderdik. Allah'a iman edin, tağutu da reddedin diye diyor. Yani Allah Allah'a iman etmemiz ve tağutu da reddetmemiz için bir peygamber gönderdiğini söylüyor. Bu kadar önemli bir kavram. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى وَبَشِّرِ الْعِبَادِ diyor. Yani tağutu reddeden, ondan içtinab eden ve Allah'a kulluk eden kullarımı cennetle müjdele diyor. Yani reddedildiği halde Allah'ın cennet vereceğim dediği bir kavramdır bu tağut. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle Bakara suresi 256. ayette فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ diyor. Tağutu reddedin, Allah'a iman edin diyor. Yani Allah iman etmeden önce tağutu reddi bir şart koşuyor. Tıpkı namaz kılmadan önce abdestin şart olması gibi. Bu öyle bir kavramdır ki Allah Bakara suresi 257. ayette وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَوْلِيَاهُمُ الطَّاغُوتِ diyor. Kafirler tağutu reddetmezler diyor. Allah tağutu reddetmeyene kafir diyor. Ulaike ashabun nar hum fiha halidun diyor. Onlar cehennemliktir, ebediyen orada kalacaklardır diyor. Allah tağutu reddetmeyene ebedi cehennemlik diyor. Böyle açık, seçik ve büyük bir kavramdır tağut kavramı. Ve bunu bize bilerek anlatmıyorlar. Bunu bize bilerek bahsetmiyorlar ve bize bundan bilerek söz etmiyorlar. Çünkü biliyorlar ki eğer bu kavramdan bahsedilirse dünyanın nizamının değişmesi gerekir. Allah'ı göğe hapsettikleri, Allah'ın ayetlerini ve kanunlarını göğe hapsettiklerini insanların fark edeceğini biliyorlar. Allah yeryüzünde de Allah'tır. Dünyayı yaratan kimse, yöneten de o olmalıdır fikrinin yeryüzüne hakim olacağını bildikleri için bu kavramı anlatmıyorlar. Peki tağut nedir arkadaşlar? Tağut, taga kelimesinden türer, tuğyan fiilinin mastarıdır. Kelime anlamı olarak haddi aşmak demektir. Istılahtaki manası ise Allah ile kulunun senin arasına giren ve kulunun yani senin Allah'a ibadet etmesine, kulluk etmesine engel olan her şeydir. Her şey.
Yani senle Allah arasına ne giriyorsa o senin tağutundur. Mekkeli müşriklerin tağutu putlardı. Doğru mu? Mısırlıların tağutu Firavundu. Allah Firavun hakkında diyor ki innehu taga. İshab ila firavuna innehu taga. Firavun'a gidin, o tağut oldu diyor. Mesela Mısırlıların tağutu Firavundu. Mesela Hazreti Muhammed'in kavminin tağutu putlardı. Mesela İbrahim Aleyhisselam'ın kavminin tağutu yıldızlardı. Öyle değil mi? Yıldızlara taparlardı. Bazıları da putlara tapardı. Böyle Kur'an'da farklı farklı bir sürü tağut çeşitleri var. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin tağutu neydi? Yauk, Yavuz, Nesir, değil mi? Mesela Haman başka bir tağut, Karun başka bir tağut, Samiri başka bir tağut, Ebu Leheb başka bir tağut. Kur'an'da hep bunlar geçmiştir. Yani arkadaşlar Allah'la sizin aranıza giren her şey tağuttur. Allah bütün peygamberleri bunu reddetmeniz için göndermiş. Bütün kitapları bunun için indirmiştir. Bunu reddedene Müslüman, reddetmeyene kafir demiştir. Ve bunu reddedeni cennetle müjdelemiştir. Kur'an'da 30 ayette, 31 ayette geçer. 13 ayette Allah direkt tağuttan bahseder. 8 ayette de direkt reddedin der. Peki bu tağutlar nedir arkadaşlar? Allah'la senin arana giren her şeydir. Temel olarak şeytan bir tağuttur. Allah'la kul arasına girer. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen, yani Kur'an'ı hükümdar yapmayan yöneticiler tağuttur. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen sistemler bizatihi kendileri tağuttur. Gaybtan haber veren hüddamlar, ledun ilmiyle uğraşanlar, falcılar, büyücüler, sihirbazlar, bunların şeyhleri, tarikatlar vesaire, bunların hepsi tağuttur. Ve keza aynı şekilde arkadaşlar bu işi yapan, Allah ile senin arana giren ve bunun için, yani senin Allah'a ibadet etmeni engellemek için birçok şirkin, birçok küfrün çağrıcılığında bulunanlar da keza aynı şekilde tağuttur değerli arkadaşlar. Bazen bir cep telefonu sizin için tağut olabilir. Hristiyanlar için nasıl Hazreti İsa tağutsa, Hazreti İsa'ya tapıyorlar değil mi? Allah'ın oğlu diyorlar. Nasıl Hazreti İsa onlar için tağutsa, Sofiler için nasıl şeyhleri veya Abdülkadir Geylani tağutsa, sizin için de hayatınızda bir şey tağut olabilir. Belki işin, belki para, belki kadın, belki futbol takımı. Ne olursa olsun senin tağutundur ve onu reddetmeden Müslüman olamazsın. Bu saydıklarımı reddetmeden Müslüman olamazsınız. Şeytanın sistemi ve onun yöneticilerini ve onun partilerini ve tarikatları ve hüddamları ve falcıları ve büyücüleri, yani bunun gibi sizi Allah'a ibadet etmekten alıkoyan, Allah'ın dininin yeryüzüne hakim olmasını engelleyen, Allah'ın kanunlarının ve kelimelerinin dünyada dolaşmasını engelleyip onu göğe hapseden ne varsa hepsi tağuttur ve bunları reddetmeden Müslüman olmayacağınızı bizzat Allah söylüyor. Ben söylemiyorum. Bana mahkeme açabilir, beni hapsedebilirsiniz. Allah'ı da mı hapse atacaksınız? Buna gücünüz yetmez.